Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bakalım arkadaşlar, on altı bin kupa oldum. Ve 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 ne olmadı? Uzun zamandır yoktum. Arkadaşlar size bu göstereceğim. Yeni güncelleme geldi biliyorsunuz. Yeni güncellemenin hepsini biliyorum. Bakın arkadaşlar. Sprout'un bunu değişti. Spike'ın Spike'ın tikleri, şeyleri var, kostümleri olduğu için gelecek. Konuşamadım. Süper hayran neyimiz gelecek. iki saat, bir saat sonra. Ay dokuz dakika sonra yani. Başka bir şey kalmadı. otuz iki karakterim var hala. Bir şey çıkmıyor. Tek şunu istiyorum. Şuraya onu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Ama çıkmıyor. Şimdi arkadaşlar, bunu nasıl yaptım diyorsunuz. Nerede bu şu an? Savaş filmine girelim. Bunu şu an ben nasıl yaptım diyorsunuz. iki dakika oldu. Onu çok yaptı bak. Bir, tek bir kişi var. Ama bak direkt birinci. Aynen arkadaşlar kastı. Oyunun bu bugu işte. Direkt çıkartıyor. Şuna bakalım. üç dakika oldu. bir dakikaymış. Bak. Bu değil. Bu nerede ya? Bunları görüyorsunuz zaten. Şunu deneyeyim. beş dakika önce yaptım. beş dakika önce bu bug'ıydı. Bak oyun kasıyor. Gördüğünüz şekilde kasıyor. İnternet hatası oluyor. Bu oyunun bug'ı. Ama savaş topuna niye oldu? Savaş topunu hiç kasmadı. Bak yedi dakika oldu. İlk savaş topuna girdim. Bak. Bir şey olmuyor. Gördünüz arkadaşlar. Şimdi siz bana soruyorsunuz. Aklımda deli gibi soru var. Sen bunu nasıl yaptın diyor. Şimdi size göstereceğim. Şimdi size göstereceğim. on altı bin kupa oldum. Sizden bir like bekliyorum ama arkadaşlar. Şimdi o bug'umuza geçelim. Dostluk maçı kuruyoruz. Tabi botları silme şeyler geldi arkadaşlar. Bak. Botu silip direkt maça giriyorsunuz. Maça girdim, direkt sildim. Olmayabilir. Bak şu an oldu arkadaşlar. Bakın oldu. Çok kolay zaten.
Her zaman durabilirsiniz. Böyle böyle mallık yaparım. Colette'i bilenler bilir. Kimse yok şu an. Bir de bunun botlar sıfır olmadan yapalım. Oluyormuş demek ki. Siz böyle deneyebilirsiniz tek tek. Hesaplaşma açmak istiyorsanız direkt aynı şekilde yapın. Açıyorsunuz. Bütün botları siliyorsunuz. Öyle kapatıp siliyorsunuz. Bakın arkadaşlar donuyor. Bak direkt birinci ekranı çıkıyor. Oyun şu an yavaşlıyor. Ben bir şey yapmıyorum. Kendi kendine gidiyor. Oyunun bir cidden bug'ı. Oysa oyun kasıyor, donuyor. Bak gitmiyor şu an bak. Basıyorum. Görüyorsunuz bak basıyorum. Gitmiyor. Hem çıkmıyor. Çıkmıyor. Bunu denemeyin arkadaşlar, çıkmıyor. Şimdi de biliyorsunuz arkadaşlar. Logosu değişti. Brawl Stars'ın logosu değişti. Colette ne zaman gelecek diyorsunuz? Ya şu oyunu bir dakika şuradan kapatayım. Ya bu olmasın. Şuraya geri değil girelim. Girelim. Colette ne zaman gelecek? Sezon bittiğinde gelecek. Bu, bu videoya yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Kısalık video olmak istiyordum. Arkadaşlar şu an yarın video çekeceğim. dört gün sonra beş gün sonra video çekebilirim. Sezon geldiğinde video çekeceğim. Çünkü pas bitti.
Hesaplarım var ama girmeyeceğim. Herkese atlayayım. Elmasları biriktirdim. Bütün aksesuar alacağım. Aksesuarları aldım. Aksesuar çıkmıyor artık. Göstereyim arkadaşlar. Ama size bir tane kötü durumum var.
Coming, I'm a coming.
Gelin aksesuarını biliyorsunuz. Değil mi? Ama ne oldu biliyor musunuz? Şuna bir girelim. Gelin aksesuarı çok kötü oldu. İzleyin.
Off I go.
Bilmeyenler vardır. Bu ne diyorsunuz? Bu nereye atıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Gidin. Gördünüz mü? Bu ne de oldu?
Well, blow, blow.
Gördüğünüz gibi oldu. Çok kötüydü. Bir maç atalım istiyorsanız. Hepsini yirmi rütbe yapma hedefim kaldı. Mortis yapacağım yirmi rütbe. Bütün yirmi rütbeleri yapacağım. Karakter çıktığında sizlerle birlikte olacağım. Video çekeceğim. Hayran Names gelecek herhalde biraz sonra. Hoşça kalın ve bay bay. Diğer videolara bakmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay. Sağ tarafta bir video var. Sol tarafta da bir tane video var. Onu tıklamayı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.